Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle çayınızın kahvenizin yanına eşlik edecek ağızda dağılan tarçınlı mini kurabiyeler yapacağız. Yumurta sevmeyen arkadaşlar için ideal bir tarif. Malzemelerimi sayıyorum. Yarım paket margarin, yarım su bardağı pudra şekeri, yarım çay bardağı sıvı yağ, 2 yemek kaşığı nişasta, kabartma tozu, vanilya, alabildiği kadar un ve üzeri içinde pudra şekeri ve tarçın karışımı. Karıştırma kabıma önce yağımı koyuyorum. Sonra nişastamı. Sonra üzerine sıvı yağımı ekliyorum arkadaşlar. Şekerimi, yarım su bardağı pudra şekerimi de ekliyorum. Yağlar yumuşayana kadar yoğurmaya başlıyorum arkadaşlar. Yumuşak bir hamur elde edeceğiz. Çok katı olmuyor arkadaşlar. Böyle kulak memesi yumuşaklığında bir hamur elde edeceğiz. Yağlar yumuşadıktan sonra unumu eleyerek yavaş yavaş eklemeye başlıyorum. Unu ölçülü bir şekilde koyuyoruz arkadaşlar, her zamanki yaptığımız gibi. Kabartma tozumu, vanilyamı da bu arada ekliyorum. İstediğim kıvama gelene kadar yoğurmaya devam ediyorum. Biraz daha un eklemem gerekti. Biraz çok yumuşak olmuş hamur. Yoğurmaya devam ediyorum. Evet arkadaşlar, tam istediğim kıvama geldi. Şimdi bundan minik minik parçalar alıp küçük küçük kurabiyeler yapacağım. Cevizden daha küçük parçalar alıyorum. Sanki böyle yarım ceviz gibi alıyorum arkadaşlar. Çünkü böyle bir atmalık, lokmalık olsun diye, olsun istiyorum. Yarım ceviz büyüklüğü diyeyim. Öyle bir şey alıyorum. Yuvarlayıp yuvarlayıp tepsime diziyorum arkadaşlar. Hamurum bitene kadar devam ettim. Bir tepsi dolusu kurabiye çıktı. Küçük yaptığım için tepsi doldu. Şimdi bunu ısıttığım fırında 180 derecede pişireceğim. Yaklaşık 15 dakika kadar kısa bir sürede arkadaşlar kurabiyelerim kızardı. Un kurabiyesi gibi ağızda dağılan kıtır kıtır bir kurabiye oldu arkadaşlar. Soğumalarını bekliyoruz. Soğuduktan sonra tarçınlı pudra şekerli karışıma iyice arkalı önlü bulayıp servis yapıyoruz. Deneyin arkadaşlar, böyle kıtır kıtır çok hoş bir lezzet. Tarçınlı mini kurabiyelerimiz hazır arkadaşlar. Yorumlarınız benim için çok kıymetli. Yorumlarınızı bekliyorum. Tekrar görüşene kadar kendinize iyi bakın.